Ya Nazlıcığım lütfen üzülme artık bu kadar.
Selin ne olur Melek kalsın, gitmesin, yanında kalsın ya.
Böyle bir şey mümkün değil maalesef bir tanem. Hem herkesin ait olduğu bir yer var, öyle değil mi?
Evet Nazlıcığım. Yani sürekli bizimle kalacak diye indi ya.
Sizin için öyle söylemesi kolay. Benim hiç arkadaşım yok.
Ya belki buraya yakın oturuyordur. Yani bol bol görüşürsünüz. Değil mi Selena?
Melek nerede oturuyormuş Selena?
Aslında pek de yakın sayılmaz.
Gördünüz mü? Uzakta oturuyormuş. Annemle babam gibi onu hiç göremeyeceğim artık.
Nazlıcığım bir tanem, bir de şöyle düşün. Melek'le hiç karşılaşmamış olabilirdiniz. Onu hiç tanımamış da olabilirdin. O yüzden birkaç günlüğüne de olsa böyle bir arkadaş edindiğin için sevinmen gerekmez mi?
Ama arkadaşım uzaklara gidiyor.
Gerçek arkadaşlar, gerçek dostlar için uzak diye bir yer yoktur. Arkadaşları mesafeler ayırmaya yetmez. Eğer sen gerçekten Melek'i seviyorsan o zaman hep onun yanındasın demektir.
Ama onun nasıl yanında olabilirim ki?
Gel benimle. Melek'cim sen de gel. Gelin bakalım. Bakın, bu sizin yıldızınız olsun, tamam mı? Meleği ne zaman özlersen bu yıldıza bakıp konuşabilirsin.
Yani Melek beni duyabilecek mi?
Bundan emin olabilirsin bir tanem. Hadi bakalım, şimdi beraber üfleyin. Evet. Nazlıcığım artık Meleğin gitme vakti geldi. İstersen hoşça kal de arkadaşına.
Güle güle Melek, seni hiç unutmayacağım. Ben de seni. Akşamları yıldızımıza bakıp konuşalım, tamam mı? Tamam.
Evet, Melek'cim bu kapıyı geçtikten sonra evine varmış olacaksın. Tamam mı?
Selena, Melek nereye gitti? Adresimizi alsaydık. Ona mektup da yazardım. Soyadını bile bilmiyorum.
Sahi Melek'in soyadı neymiş Selena?
Onun soyadı yok.
Nasıl yani?
Kızlar aslına bakarsanız ismi de Melek değil.
Anlamadım, nasıl yani?
Ama adının Melek olduğunu söylemişti.
Nazlıcığım, onun gerçek adı Selena.
Ne?
Ne? Yani...
Evet. Melek aslında benim küçüklüğümdü. Senin ne kadar yalnız olduğunu, arkadaş istediğini fark edince en iyi arkadaş benim küçüklüğüm olur diye düşündüm.
Seni çok seviyorum.
Ben de bir tanem.
Selena, ben de küçüklüğümü görmek istiyorum.
<laughs> İşte bu maalesef imkansız. <laughs>
Ne oluyor Kinyas?
Aslı bacım, gözlerimin içine bak. Ne görüyorsun?
Çapak.
Başka.
Ne görüyorum?
Güç, hırs, bilgi, karizma. Ama bilmediğim bir şey daha var. Kızlar odalarında birisini saklıyor.
Kimin, nerede, ne diyorsun?
Ya isim, şehir, hayvan, bitki oynamanın sırası değil. Çık yukarı, kendi gözlerinle gör. Çünkü sen olsun.
O muyum? Kimim? Ne diyorsun ya?
Ne diyorum ben ya?
Ne?
Benim de kafam karışık. Heh, bildiğim tek bir şey var. Kızlar yukarıda birisini saklıyorlar. Güvenli bir kaynaktan. Ne olur ismini sorma, söyleyemem.
Aa, kim?
Söyleyemem, söyleyemem, söyleyemem.
Kim?
Söyleyemem.
Yani?
Yani çık onlara ve kim olduğumuzu göster. Kimse sanat senin evinde köy korkulu gibi davranamaz.
Bu sesi tanıyım. Ne korkuluk? Korkuluk nereden çıktı?
Korkuluk. Bir, köylerde olur. İki, kargaların korkulu rüyasıdır. Kargalar. Üç, şeyle durur. Kafasına mevsimine göre şapka takar.
<laughs>
Dört, bazen umurunda olmaz, takmaz.
Ay yeter Kinyas, yürü yürü, yürü Allah aşkına.
Evet, yürüyelim.
Ay, ay uçtum ya biraz önce ondan.
Buyurun. Hamilelik yapıyor, buyurun. Yukarıda. Geliyoruz, geliyoruz. Bekleyin, geliyoruz.
Kızlar, bu Aslı yengenin sesi değil mi?
Evet.
Evet. Ben hemen kayboldum.
Neredeler? Hani nerede?
Nerede?
Nerede? Nerede?
Bu sıpalar odalarında başka bir sıpa saklıyor. Nerede kız?
Hani nerede?
Ay ne oldu yengecim ya?
Ya yengecim deme bana, yengecim deme, çok fena rencide edeceğim. Her seferinde yenge diyorsun canım. Aa. Ay, yavaş yavaş düşüreceksin. Ekrem kızacak sonra. Bana bakın beslemeler. Siz kendiniz yetmiyormuşsunuz gibi. Başka bir besleme daha mı getirdiniz buraya?
Yo. O nereden çıktı ki?
İnanma bunlara, ben gözlerimle gördüm. Yalan söylüyorlar. Eğer o velet bu odada değilse benim kulaklarımda köyde karakaşanın kulağı gibi olsun.
İyi de nerede o zaman? Hani nerede Kinyas?
Ya inan toprağım, gözlerimle gördüm diyorum ya.
Ay inanmıyorum sana ya. Hakikaten inanmıyorum yani. Ben aşağıda yani yedi cihanın yogada yükselme rekorunu kırmışken senin yaptığına bak. Hamile hamile koştura koştura beni buraya getirttirdin yani. Boş boş vakit kaybediyorum canım.
Ya inan bana, gözlerimle gördüm toprağım.
Ay bana toprağım deme vallahi istemeden seni de rencide edeceğim Kinyas. Oh. Aa,
Ne oluyor ya? Niye gülüyorsunuz?
Kinyas, senin kulaklarına ne oldu öyle?
Ne oldu benim kulaklarıma?
Ay karnım acıdı Kinyas. Ay kulaklara bakın Allah aşkına.
Aa! Lan benim kulaklarım eşek kulağı olmuş.
Ay aynı eşek kulakları gibi. <laughs>
Yani bir anırmadığın eksik Kinyas.
Değil mi, değil mi, değil mi? <laughs>
Aa! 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 Ne oluyor ya?
Ay sizi hiç güleceğim yok. Siz gülmeyin yalnız. <laughs>
Şaka.
Selena!